Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Tefal Blendforce ikisi bir aradanın detaylarını anlatacağız. İkisi bir arada dememizin asıl amacı hem katı meyve sıkacağı olarak hem de blender olarak kullanabiliyor olmanız. Biz bugün bu ürünle sizlere bu önümde görmüş olduğunuz malzemelerden bir smoothie hazırlayacağız. Böylelikle blender özelliğini denemiş olacağız. Öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. Blender'ın haznesi 2 litre olup katı meyve sıkacağının yanında çıkan bu haznemize 1 litrelik bir hacme sahip. Bugün sizlerle blender özelliğine sahip bu haznemizi kullanacağız. 600 wattlık bir motor gücü olduğu için de rahatlıkla katı meyveleri ve kuru yemişi parçalayabiliyor. Gelin birlikte smoothie'mizi yapmaya başlayalım. Kapağımızı açıyoruz. Bu arada kapağı açmışken içinde bizi karşılayan Tefal'in özel yapmış olduğu Powelix adlı bir bıçak tasarımı var. Bu bıçak tasarımı ne diye soracak olursanız diğer blenderlara göre %30 daha hızlı ve daha güçlü bir parçalayıcı özelliğe sahip. Böylelikle meyvelerimizi, kuru yemişlerimizi daha soft bir şekilde bizlere sunuyor. Dilerseniz şimdi muzlarımızı soyalım. Bu arada iki adet modumuz var. Birisi manuel, diğeri de otomatik. Otomatikte iki ayarımız mevcut. Manuelde de kendiniz kontrol edebiliyorsunuz ne kadar sürede parçalayacağınızı. Bir tane muz yeterli olacaktır. Biraz kuru yemiş atıyorum içine. Yulafımızdan da biraz boşaltıyorum. Çok az da süt ekliyorum. Tabii siz smoothie yaparken ne istiyorsanız içine onu atabilirsiniz. Bu arada kuru yemişi bilerek az koydum çünkü blenderımızın üzerinde bir kapak var. Bu kapağı blender çalışırken açıp içerisine besinlerimizi yukarıdan çalışırken takviye edebiliyoruz. Malzemelerimizi koyduğumuza göre şimdi isterseniz birlikte modları deneyelim. Sol tarafa çevirdiğimizde bıraktığımız zaman blenderımız duruyor. Sağ tarafa çevirdiğimizde gördüğünüz gibi blender siz kontrol etmeseniz de çalışmaya devam ediyor. Sağ tarafında iki modu mevcut. Birincisi biraz daha yavaş, ikincisi daha hızlı çeviriyor.
Bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Blenderımızın içindeki smoothie'yi dilerseniz birlikte tadına bakalım. Blenderımızı sağa çevirerek kilidini açıyoruz. Bu arada paslanmaz çelik bıçakları sayesinde dilerseniz makinede ya da elde yıkamaya uygun. Şimdi gelin isterseniz birlikte smoothie'mizin tadına bakalım. Smoothie'mizin gayet lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Muzu ve kuru yemişi gayet güzel parçalamış. Siz de böyle smoothie'ler hazırlamak için Tefal Blendforce'u kullanabilirsiniz. Ürünün teknik detayları ve satın alma bağlantısı için aşağıdaki açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.